Yaptılar. Torunlarım çok küçük, savunmasız.
Emine Hanım anneanne biliyorsunuz. Dört tane torunu var. Kızı Zümrüt'ün çocukları Mehmet'le olan. Dört çocuğunun geleceğinden endişe ediyor. Diğer taraf diyor ki işte sevgili işte Zümrüt'le eşi Mehmet, onun bütün derdi para. Devletten alacağı para için onları istiyor. Sen çocukları istiyor musun?
Ben e, dün doğru konuşamadım. Çocuklarım ben kuruma gitmesini istiyor. Şu an alsam bile anne baba uygunsuz olduğu için ben yanımda yine gidecekler. Tutamayacağım.
Onlar diyorlar ki bize öyle iftiralar atıyorlar ki, bize öyle iftira atıyor ki Emine Hanım. Dolayısıyla şey, ya sen mi doğru söylüyorsun, kızın mı doğru söylüyor ya?
Şimdi şöyle, ben onları burayı bekliyorum. Ben kızımın e, kötü olmasını istemiyorum. Benim kızımla damatımla hiçbir sorunum yok. Benim sorunum sadece dört tane torunum. Yani onlar, kızım kurban seçildi damatım adına. Bu torunlarımı kurban vermek istemiyorum. Ölene kadar da bunun peşindeyim yani.
Benim bütün derdim torunlarım diyorsun.
Torunlarım, torunlarım, torunlarım. Başka derdim benim hiç yok.
Anneannenin bütün de, anneanne diyor ki ben çocuklarım kendime istemiyorum. Devlet korumasına alınsın. Annesi de bakamaz, babası da bakamaz diyor Mehmet. İkinizin de bakamayacağını düşünüyor.
Şimdi şöyle söyleyeyim, bu kendi e, düşüncesi. Hanımefendi, bir şey söyleyeceğim ben size. Onun sözüne ne kadar çok itibar edebiliyorsunuz? Düşünseniz kadın e, bundan beş sene önce beş sene önce bir evlilik yapıyor ve benim çocuğum çocuğum yok.
Do.
Ben bekarım, hiç evlenmedim deyip e, milleti kandırıp düğün yapıyor. Yani e, benim eşimi, benim eşimi, bak bakın benim eşimi ve e, kendi çocuklarını yeğenleri olarak tanıtıyor.
Aa.
Biz düğünde e, şaşkın şaşkın bakıyor sağa sola. Yani bana hala deyin, siz benim kızım değilsiniz, aman kimseye söylemeyin diyen bir kadının sözüne nasıl bu kadarcık itibar edebiliyorsunuz?
Ay Zümrüt'ü, Züm ha.
Şimdi e, şimdi şöyle Mehmet, neden buraya gelmiyorsun Mehmet?
Evet.
Senin açıkların çıkacak.
Hazır hazır. Dur şimdi bir dakika. Bir kusura
Ben sana bir sene bir sene önce dedim ki Sayın Mehmet, kızımın sevgilisi Hasan torunumla görüşüyor dedim. iki yüz T L para vermiş dedim.
bana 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 öyle bir şey.
Bir dakika. Sen hayır, sen bu ve bu bu olay mahkemeye taşınmıştır.
Bu senin iddian mı? Senin iddian verilmemiş. Bu senin.
Sen dedin ki benim kaynanam aklını yitirmiş diye böyle bir konuşumlar. O kadar rahatsın ki kızımı kurban seçtin ama torunumu seçtirmeyeceğim.
Hayır, ben öyle bir şey ben öyle bir şey demedim ki.
Sen beni her yerde yalanladın.
Kaçan olsa der.
Esile senin çocuğun olmadığını söyledin.
Ben mi yalan anladım?
Bazen de açıkların çıktı.
Ben öyle bir şey demedim. Bu senin iddian.
Ben her yerde tek kaldım.
Bu senin iddian.
Tek kaldım.
Bu senin iddian kardeşim.
Kesini ses. Kes sesini.
Daha o da
Sesini mi
Sen yanlış
konuşacak.
keseyim?
yaptın.
O da konuşacak.
Yanlış yaptın.
O da
Ben sesini mi keseyim?
Benim torunlarımı kurban seçemez.
konuşacak, olur mu?
Benim torunum onun değil.
Mehmet bir dakika. Mehmet bir dakika.
Torunum ondan değil. Bunu Didem Hanım bunu kendi söyledi.
En küçük çocuk ondan değil.
Ben bunu annesine babasına söyledi. Ben bunu bunların duyumuyla ben ortaya çıktım. Benim Mehmet'le kızımla hiçbir derdim yok.
Tamam.
Benim derdim lütfen Allah için torunlarım.
Kardeşim D N A yapılmasını ister misin? Ben sana yardımcı olurum. Bir D N A testi ister misiniz?
Hanımefendi, hanımefendi şunu söyleyeyim ben size. Allah'a şükürler olsun, elhamdülillah benim kızımdır kendisi ve ben ölene kadar da bakacağım ve beni o kızımdan kimse ayıramayacak. O hanımefendi kendi düşüncesi, kendi söyledikleri.
Yok, bunu bunu sen iddia ettin Mehmet.
Ben öyle bir şey demedim ki.
Ben bilmiyordum ki, ben bilmiyordum.
Ben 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 farkındaysan yani
Bunu sen iddia ettin.
Emineciğim, Emineciğim bir dakika.
ben öyle bir şey.
Kaynana bak bir şey söyleyeceğim Mehmet. Kayınvaliden yalancı biri ise ve yalan söylüyorsa gel bunu ispat edelim seninle
Evet. Evet.
Evet, gel gel.
Ya kardeşim hiç yani korkusu yok mu onun, Allah korkusu?
birlikte o zaman. Ha.
Evet.
Küçük kız çocuğunun babasının Mehmet olmadığını sana kızın söyledi mi söylemedi mi?
Böyle ortada konuşuyorlardı Didem Hanım. Yemin ederim ben bilmiyordum ki. Böyle çünkü o kadar rahattı ki. O kadar her şey normal şekilde bu benim değil diye gülüyorlardı.
Peki Zümrüt, sen küçük çocuğun babası bu değil demişsin.
Sen kurban seçildin.
Sen benim şu anda yanımda olun.
Tabii.
Ama çocuklarımı vermeyeceğim.
Bağırma al seni.
Torunlarımı kurban vermeyeceğim. Öleceğim bu torunlarım için öleceğim. Bunu diyen hep sizsiniz.
Sen çocukların için güzel. Bırak torunların için anaları babaları ölsün.
Anne, anne, anne ayrı havada, baba ayrı havada.
Senin de çocukların için.
Hepsi madde peşinde. Ben ne yapayım? Bir anne anne olarak üzülüyorum.
Sen ne peşindesin?
Bunu sindiremiyorum.
Bağırma da konuş. Az
Tamam bir dakika.
Gel Zümrüt'cüğüm, lütfen gel annem.
Emine Hanım, Emine Hanım. Zümrüt, Zümrüt'cüğüm tamam seni dinleyeceğim ama e, sana da şu teklifte bulunayım.
Lütfen gel. Lütfen gel. Lütfen.
Şimdi annen e, bu küçük çocuğun babasının işte Mehmet olmadığını sen söylemişsin. Kendi aranızda konuşuyormuşsunuz. Bunun için bir D N A testi ister misin Zümrüt?
Abla ben sana bir şey diyeyim mi? O çocuk on Mehmet'ten değilse annem niye alıp alıp çocuğu Mehmet'e niye bırakıyor diye zamanında.
Yok bu bırakmıyor anneciğim, bırakmadım Didem Hanım, hayır bırakmadım.
Çocuk o elinden belli olduğunda belli biliyor. Beş senedir biliyor.
Ya bu çocuğun, küçük olan çocuğun babasının Mehmet olmadığını kızın kendi aralarında ne zaman konuştular?
Evet. Bunu bir sene önce konuşuyorlardı.
Peki ama şimdi Zümrüt'ün de dediği şey var.
Evet.
Madem onun babası değilse sen o çocukları, ya önce sen bakıyorsun, ondan sonra sonra arkasından da e, bunları babaya geri veriyorsun.
Evet, evet. Evet. Yok, vermedim. Okula dahil koymadım. Dedim ki yok, e, yok o gün biz kızım torunumun eşyalarını almaya gittik.
Baba zorla mı aldı senden?
Bunu öğretmenleri de şahit, komşularım da şahit. Ben damatımla aynı odada yattım Didem Hanım. Çünkü e, bu lafı ben duyunca buraya yatak yaptım. Torunlarım küçük, psikolojilerini oynamasını istemedim. Ben de burada yattım.
Ha.
Durum böyledir. Benim kızım seninle de bir suçum, durumum yok. Mehmet'le de lütfen torunlarım, torunlarım, torunlarım. Başka bir şey yok.
Ne kadar da çok seversin torunların ya.
To- torunlarım bunun açıklar. Zümrüt, senin eskiden böyle açık saçık değildin sen. Kapalıydın. Sana Mehmet dedi açıl dövme yap. Arabanı fullleyip bir hafta tatile git dedi. Bir yaşındaki çocuk evde kaldı Zümrüt.
Az ağlama, yalandan ağlama bana.
Sen kötü kız değildin.
Ben çok ağladım. Benim de gözlerim şiş.
Sen Kötü kız değildin, anladın mı?
Ağlama oralarda, ben de çok ağlıyorum.
Seni o duruma getiren o oldu.
Sen çok ağlasan zaten bana sahip çıkardın. Ben üç dört senedir çok hastayım dedin mi?
Ben sana her önü gözüm, Zümrüt sen beni sevsen de sevmesen de ben bir anneyim.
Karnın tok mu, ne yapıyorsun diye. Ben de çok ağladım. Yanında mıydın üç beş senedir sen benim?
Bir daha birbirinizi dinleyin.
Sizin hep peşinizdeyim.
Sen millete kızın kötü yollara düşmüş diye milleti bana sardıran sensin. Ha? Millet bana diyor ki senin annen böyle böyle söylüyor.
Ama kızım sözüme Hasan, Hasan e, neden sen Hasan senin arkadaşın olabilir.
Sen bu işi yapıyor musun? Çelim diyor senin yüzünden. Gerçekten öyle.
Genç bir kadınsın, evet olabilir. Neden Damlacığım onunla gidiyor? on dört yaşında çocuk.
Bağırmadan anlatsana. Niye bağırıyorsun? Ben de mi bağırayım illa ya?
Hasan, Hasan senden ayrıldı.
Niye bağırıyorsun?
Ondan sonra benim on dört yaşındaki torunumla gezdi.
Oo.
Kim dedi gezdi diye?
Dolandı, ona para verdi.
Ne diyorsun sen oğlum ya?
Ben bunu damatıma söyledim. Mehmet ne olur Mehmet dedim. Kızımı sen, ben seni hasta olarak gördüm kızım. Ama damatım hayır dedi, hayır dedi. Bunu mem
Sen Damla sendeyken gecenin on ikisinde çocuğu kapıya atayan sen değil miydin?
kızım evde durmuyor kızım, durmuyor.
He? Sen çok torununu düşünüyorsun da
Emine, Emine,
Ben
o çocuk kız başına gece on ikide ne yapacak la
Emine Zümrüt
ben altmış,
dışarıda?
bir de otuz dokuz kırk yaşlarında adam gidiyor senin on dört yaşındaki kızına ilgi gösteriyor.
evet.
Bunu söyleyen de o adamın karısı gelip annene söylüyor Zümrüt.
Annemin huyudur o.
Evet parkta söyleyeyim.
Eniştelerim hakkında da söyledi. Yengeleriyle ilişkileri var diye.
Canım.
Ha, başkalarının
Allah Allah.
Benim konum o değil.
kendi evlendiği adamı da söyledi.
Benim konum Sayın Zümrüt'cüğüm, Sayın Zümrüt'cüğüm.
Yengesiyle ilişkisi var diye.
Benim konum kimse değil.
Annem öyle birilerine yakıştırmayı seviyor.
Benim lafı saptırma, lafı saptırma.
Sen lafı çarptırma sen.
Lafı saptırma.
Ben o eli adamın karısının çocuğuna bile çocuğu doğduğunda hediye aldım, anladın mı?
Hediye aldın tamam, o kadar samimiydiniz ki.
Ben he. O da onun benim çocuğumu sevebilir yani.
Neden torunumu onunla tanıştırdın madde bağımlısı bir insanla?
Anladın mı? Ben o elin çocuğuna sevip de düşünüp de hediye alabiliyorsam o da benim çocuğumu kızı gibi sevip de ilgi
Hediye değil.
Sevemez.
gösterebilir. Bunda yanlış bir şey mi var?
Kimse kimsenin çocuğunu sevemez. Kes sesini, sevemez.
Evet.
Mehmetciğim, e, sence böyle bir şey yaşanmış mıdır iddiaya göre?
Evet.
Kapat üstünü Mehmetciğim, kapat.
Ben bunu ben bunu şimdi
Kapat Mehmetciğim.
Emine, Emineciğim.
burada duyuyorum. Ben bunu şimdi burada duyuyorum.
Heh, tamam.
Tamam mı hanımefendi?
Bir sene öyle önce söyledim, yalan Mehmet.
Ve ko-
Evet.
şimdi hanımefendi ben öyle bir şey duymadım. Kendisi e, bana Mustafa ya da Ahmet diye birisi gelip de Damla'ya işte tacizde bulundu.
Bir sene önce dedim.
Telefonda öyle bir şey demedi. Hayır de bir dakika
Bir sene önce.
Ya bir sene önce
demedi bana öyle bir şey. Söylemedi hanımefendi.
Mehmet bir sene önce Allah bir hakkı için söyledim. Mehmet dedim, bak bu Elif dedim böyle bu adamla geziyor. O da ona iki yüz T L para vermiş bir sene önce. Mehmet dedim okumam yazmam yok benim. Telefona kayıt ettirdim torunuma.
Okuma yazması var.
Torunum te- telefonu sildi. Mehmet bir ardınçta duyarsız kaldı. Sonra torunuma dedi ki anneannen dedi kafayı yemiş kızım dedi.
Bak senin iddian bu. Ama bu senin iddian.
söyle Mehmet, anlamadım.
Bakın hanımefendi bu onun iddiası. Hala kendisi öyle söylüyor, anlatıyor. Kuruyor kafasında, kurguluyor.
Yok.
Senin aldığım büyük kızın çok önemli birine şunu söylemiş. Aldığım ihbar hattımıza gelen bilgiye göre e, istismarda bulunduğum meselesini ben diyor gözümle diyor babamın diyor istismar ettiğini görmedim diyor. Ama diyor biz uyurken diyor bir şey yapmışsa bundan haberim yok diyor. Büyük kızın konuşuyor. Arkasından senin büyük kızın ne diyor biliyor musun? Babam biz uyanıkken veya uyurken tanımadığım kadınları eve getirir. Bu kadınlarla E, iliş, e, yani e, beraber olur ve, ve beraber olurken biz bunlara maalesef çok e, kez şahit olduk. E, annem evliyken de babam böyle davranıyordu. Ben de korktuğum için e, bunları konuşamadım.
Evet, evet.
Korktum diyor. Bunu senin büyük kızın söylüyor. Ha Mehmet?
Tamam.
Tamam. Benim büyük kızım e, bağlanır, anlatır. O kimse de o da canlı yayına çıkar. O da anlatır.
Mehmet, sen torunumu korkuttun Mehmet.
Ve ve ya
Çocuğun senden olmadığını bunları hep sen söyledin. Damlamı da korkuttun.
ben şöyle bir şey söylemedim. Bu senin kendi iddian.
Tamam.
Eğer çocukların yanında başka bir kadınla birlikte olduysan o çocukların senin yanında olmaması gerekiyor Mehmet kardeşim. Tamam mı canım? O dev, o devlete, o çocuklar eğer bu olaylar doğruysa ben de o çocuklar senden alınsın diye elimden gelen bütün mücadeleyi vereceğim.
Tamam, devam edin o zaman.
Ha?
Ey büyük
Tamam,
Devam edin.
Allah'ım, sen her
mücadeleyi vereceğim
Ve tamam, devam
şeye
kardeşim.
edebilirsiniz.
Bütün
kadirsin ya Rabbim.
Devam edebilirsiniz.
mücadeleyi vereceğim.
Kurtuldum ben,
Sen nasıl bir
Devam
çocuklarım
adamsın ki?
edebilirsiniz.
kurtuldu. Torunlarım kurtuldu. Bu çıktı Mehmet. Senin fayan buraya kadar.